Hepinize selamünaleyküm. Ben Mete. Bugün sizlerin huzurunda Otobüs Simülatör'de yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Yani kusura bakmayın. Yani bayağı bekledim, böyle bir 7 saniye 8 saniye falan bekledim. Ya şey bug'a giriyor arkadaşlar. Mobizen'i bilmiyorum. Mobizen'de deneme yapmam lazım. Bu X Recorder'la bir yere kadar oluyor galiba. Yani çok iyi kayıt aldığında söyleyemem. Mobizen'e geçiş yapabilirim. Öyle söyleyeyim. Yeni seriye başlıyoruz arkadaşlar. Otobüs Simülatör Ultimate'de. Yani bildiğimiz gerçek hayattaki gibi bir otobüs şirketi kurmuşuz abi, tamam mı? Bir tane de böyle yapmacıktan bir dolmuş gibi bir otobüsümüz var. Bu Opal'in zaten biliyorsunuz. Burada da işte görevler var. Görevleri elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Böyle keyfi bir hareket değil de yani. Böyle yapılacaklar falanlar filanlar. Öyle işte arkadaşlar yani. Bir de şunun haberini vereyim arkadaşlar. 4 Mayıs'ta, yani bugün 5 Mayıs galiba. Bir düşünüyorum, düşünüyorum. Yok, bugün 6 Mayıs arkadaşlar. 2 gün önce Otobüs Simülatör'e yeni bir güncelleme gelmiş. Muğla, Çanakkale, Mardin ve Ordu illerinin orijinal otogarları oyuna eklenmiş. Bu arada bildiğiniz üzere Muğla terminali yoktu. Bodrum vardı biliyorsunuz. Şöyle Muğla'yı da gösterelim. Gördüğünüz gibi Maraş, Mardin, Muğla. Bu da Mardin'le aynı arkadaşlar. 150.4 ucuz bir terminal. Muğla'nın da gelmesi iyi oldu yani. Kafamda şöyle bir şey var arkadaşlar. Turmalin Plus denilen otobüsü alıp da, yani belediye otobüs biliyorsunuz Turmalin. Onunla böyle Muğla Bodrum arası böyle tam bir belediye otobüsüymüş gibi sefer yapabiliriz herhalde. Tek otobüsümüz Temsa Opalin. O yapılandırma mapılandırma hallettim ben onları. Tekirdağ Kocaeli arası bir sefer yapacağız. Tabii ki bu iki terminal var zaten. En başta bunları veriyor size. Evet. Şunları da bir ayarlayalım. Gece yolculuğu mu? Babuş dur yer. Aynen şöyle sabah ezanında yola çıkalım. Şöyle mi olsun? İyi, şöyle yapalım. Sabah ezanı 3.30 biliyorsunuz Ramazan ayındayız. Ramazan'ın da sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Rabbim nice Ramazanlara erdirsin inşallah.
Şöyle onayladık. Daha şoför möför hiçbir şey yok abi. Bir daha boşuna video izlemeye gerek yok zaten. Birkaç saniye bekletiyor bizi. Altın maltın da harcamak istemiyorum. Diğer yerler Tekirdağ Bartın, Tekirdağ Bodrum, Tekirdağ Antep, Ulusay, Ankara, Efe falan. Bu Ulusay'da Ulusoy'un çakması herhalde arkadaşlar. Öyle bir şey oluyor diye biliyorum. Tekirdağ İstanbul. Başlayalım. Burnumda bir tıkanıklık var, kusura bakmayın. Nefes alamıyorum yani doğru düzgün. Evet, bu yeni seride arkadaşlar ilk seferimizi yapacağız. Bütün otobüs simülatör videolarını böyle şey yapmak istedim. Böyle kaydetmek, böyle video çekmek istedim. Bu arada videolarla video çekiyoruz. Araç çalıştırdık. Dur, bu değil. Şu emülatörden dolayı acayip kasıyor arkadaşlar ya. Şöyle yapalım hadi. Ne kadar oluyorsa artık. Yani bayağıdır oynamıyordum tabi. Sadece öyle hediye al, günlük bonuslar falan al. İşte bugüne kadar şu öbür 9 tane otobüsün parasını tamamladık. Bu arada oyunun sesi az gelebilir. Şöyle bir tık açayım. Heh. Şimdi bir tık daha iyi geliyor. Multimedya ile klimayı da açalım. Vites. Alo. Hemşerim. Arkadaşlar vites baka girdi. Bir dakika arkadaşlar ya. Ben şunu bir düzelteyim. Kapatamadım, dur. Arkadaşlar vallahi bir sorun oluştu. Bilmiyorum şimdi. Yeni baştan giriyorum. Kaydet çık yaptım. Bilmiyorum yani ne yapacağız. Tamamlanmamış seferiniz var. Devam et babuş.
Evet, devam ediyoruz. Allah'ın izniyle. Devam edebilirsek tabi. Dronit dronit ses geldi. Şöyle. Şöyle. İç kameraya da alalım. Heh, şimdi düzeldi. Şöyle bir Tekirdağ Kocaeli arası bir sefer yapalım. Sonraki bölümlerde Allah nasip ederse böyle diğer şehirleri, böyle diğer otogarları, diğer araçları da satın almaya, açmaya çalışacağız. Ulan ne biçim burun tıkanıklığım var benim de ya. Allah bütün hastalarımıza şifa versin. Şafi ismi hürmetine. Şöyle. Bu aracın sevdiğim yanlarından bir tanesi de yakıt tüketimi en düşük olan araçlardan bir tanesi. Ya hatta en düşük olan araç 0.16. Ondan sonra şu çift katlı Setra geliyor. Ondan sonra işte birçok 0.2'likler var. Şimdi bizim ilk görevimiz 100 kilometre yol git. Yani yol yap demek yani. 100 kilometre boyunca yol yap, sefere çık. İşte anladınız siz onu. Neden internet bağlantısı yok? Ne? Ha şey. Multimedyayı açmamışız ya. Ben hala açık zannediyorum arkadaşlar. Kusura kalmayın. Şöyle Kocaeli'ye doğru gidiyoruz.
Şimdi Türk Telekom Arena, Mürk Telekom Arena ne varsa göreceğiz. Evet. Şu Türk Telekom Arena'yı da böyle yolcu taşıma ya da ne bileyim Vodafone Park, Şükrü Saracoğlu falan bunlar da gelse ya. Veyahut da Başakşehir Fatih Terim. Mesela Kasımpaşa Recep Tayyip Erdoğan stadı. Olabilir yani, onlar da gelebilir. Yani gelecek olsalar zaten güncellemeyle sırayla böyle önce bir tanesi gelir, sonra ardından bir tanesi gelir. Yani gelirse oraya da böyle futbolcu, teknik heyet falan taşıyabilirsek o da belki oyunun diğer bir keyifli yanlarından bir tanesi olabilir. Oyunu daha zevkli hale getirebilir bu özelliklerde. Şöyle sağdan çıkıyoruz. Evet, Kuzey Marmara Otoyolu'na bağlandık. Şöyle bir yan şeride. Önümüzde de Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Oyun bir anlık kastı burada, çaktırmayın. Böyle gidiyoruz. Solumuzda herhangi bir şey yok. Bildiğimiz Boğaz. Burası da Boğaz. Solumuzda şey olabilir belki ya. Böyle Riva Tüneli falan, Riva yolları, Beykoz. Olabilir yani, bilmiyorum. İstanbul'a hiç gitmediğim için hiç bilmiyorum böyle yolları nasıl. Full otoyoldan, otobandan mı ibaret yoksa böyle ekstra yollar falan var mı? Ücretli ücretsiz fark etmez.
Otobüs yıkatma da var da. Otobüsü ne yapsak? Bir sonraki bölümlerde mi yıkatsak? Ne yapsak? Yağmur yağdı mı? Yok. Yağmadı henüz galiba. Yağmur yağarsa otobüste yıkatırız artık. Yapacak bir şey yok. Ha, bu arada şöyle mola yerine falan da gelelim. Şu yolcu memnuniyetlerinin bölümünü açmadım ama büyük ihtimalle açlık oranları artıyordur yani. Tokluk azalıyordur büyük ihtimalle. Zaten açlık artıyorsa tokluğun azalması lazım yani. Bir zahmet. Benim dediğim lafa bak ya. Ha, şöyle ön kapı. Bildiğimiz normal kırmızıya boyadım aracı. Logo da lacivert böyle. Niye kırmızıya boyadım da öbür lacivertlere boyamadım? Arkadaşlar Çankırıspor'un 3. rengi kırmızı. Bir ara kırmızı bir forma çıkarmıştı adamlar. O yüzden oradan da esinlenerek dedim kırmızı renk yapayım. Allah, araba mı geliyordu? Gelmiyor değil mi? Bir an ne bileyim göz yanılması yaşadım da. Evet, Kocaeli'ye doğru. Kocaeli diyorum bu arada. Kocaeli'ye ben Kocaeli derim. Yani Sakarya'daki Kocaeli ile karıştırmayın kardeşim. Kocaeli'ye Kocaeli diyorum ben. Daha kolay oluyor. Ha, bu arada geldik yani. Şöyle o zaman Kuzey Marmara Otoyolu'ndan Otogar İzmit Batı mıydı Doğu muydu? Tam hatırlamıyorum. O kamyon tır vloglarından izlediğim kadarıyla Batı'ydı herhalde sanki. Otobüs videoları, kamyon tır videoları, vloglar, incelemeler. Onları da arada rast gelirsem izliyorum yani. Araştırıyorum, bakıyorum millet ne vlog yapmış. Şu kamyon nasıl, bu otobüs nasıl, bu tır nasıl. Yani özellikle kamyon tır işlerine ben bir meraklıyım yani arkadaşlar, onu söyleyeyim. İş bulamazsam kamyonculukta yaparız yani. Allah'ın izniyle. O da bir meslektir sonuçta. O da bir helal maaştır. Helal paradır. Helal rızıktır. Kolaylığı var, zorluğu var tabii. Her işte olduğu gibi.
Ama tabii aklımda ilk iş olarak böyle mühendis olmak var. Yani hangi bölümde olacağını bilmiyorum. Allah hayırlı isteklerimizi, hakkımızda hayırlı olan isteklerimizi bize nasip eylesin. Amin. Bir güzel de dua ettik bu bölüm. Dualarla başlamak önemli. Belki sonraki bölümlerde bir hayrını görürüz yani. Bir bereketini görürüz herhalde. Bu arada gazdan çektim elimi, size bir şey göstereceğim. Abi bildiğiniz şurası şey yani hani düğün salonuna giriş falan olur ya, böyle lüks düğün salonları falan. Ya aynı onu gibi yapmışlar orayı da. Şöyle sinyalimizi verelim. Bir tık azaltalım. Böyle sanki daha iyi gibi. Ses kısık da gitmiş olabiliriz. Hakkınızı helal edin. İlk seferimiz hayırlı uğurlu olsun efendim. Böyle işte arkadaşlar. Şimdi ana menüye dönene kadar şu arada bir iki video falan var. Onları ben bir geçeyim. Bir hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, o bir iki üç reklam geçtim oradan. Bir iki mi demiştim az önce? Evet, 3'e çıkardık arkadaşlar. Ve görevleri de yapmışız. Yok, yanlış yanlış. Terminal değil. Ve Yalova'da geldi. Şimdi sırada video izle var. Hemen şunu da bir alalım. Evet, bu ödülü de aldık. Sıradaki ödül 8300 para, ne karşında 50 bilet sat. Bunu da inşallah bir sonraki bölüme arkadaşlar. Böyle başlangıç yapalım dedik. Şöyle kamerayı az daha yukarı alalım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Daha fazla gelmesini ve gelenlerden de haberdar olmayı istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun.